Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoda karşınızdayım. Arkadaşlar Roblox'ta bazı arkadaşım Roblox açabilmiyor. Ben Irak'ta yaşadığım için Roblox basitçe açabiliyorum. Eğer arkadaşlar Roblox açabilmiyorsanız Roblox bakın ve gelin bu VPN'i indirin. Bu VPN'i indirin. Bu VPN çok güzel arkadaşlar. Benim yanımda mükemmel ötesi çalışıyor. Arkadaşlar bir tavsiyem var. Eğer hacker Roblox'ta çalışmıyorsa demek ki Roblox hakikaten kapanmış. Arkadaşlar bundan tam bir yıl mı önce hatırlamıyorum. Ama bu oyun ne diyeyim size o kadar şeydi ki yani aga kimse oynamıyordu. Yani ben girdiğimde tam 300 binden aşağı giricisi var idi. Yani öyle söyleyeyim yok. Şimdi 739'a inşallah daha fazlasını çıkar. Çünkü oyun hak ettiği kadar alıyor. Şimdi arkadaşlar Dead Rails'te Hacker'la devam ki. Bu part 1 inşallah part 2, part 3 de gelir. Ben diyorum da video çekmiyorum mesela part 1 atından video gelmiyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü elimde hiçbir macar yok. Okumayla uğraşıyorum. Yani bildiğiniz iş zor. Orada gay var. Arkadaşlar niye madenciliği seçtim size ona şahit olacaksınız. Ben tek gireceğim ya. Arkadaşlar Roblox'a giremiyorsunuz. Eğer özlediğiniz oyun varsa ben girebilirim sizin için. Yani bakın nasıl olmuş, güncelleme gelmiş mi gelmemiş mi öyle söylüyorum. Girmeyenler için de VPN tavsiye ediyorum. Eğer çalışmıyorsa Google'den hızlıca girebilirsiniz. Ya da açıklamaya link bırakacağım. Oradan Roblox Hacker dizisini indirebilirsiniz. Çalışması öyle. Eğer hacker istiyorsanız göstereceğim şeyle yapabilirsin. Eğer bu videoya 10 like geldiyse göstereceğim nasıl çalışacağını. Şimdi ha, unuttum hacker açmayı arkadaşlar, kusura bakmayın. Hacker'ımızı gösteriyorum. Arkadaşlar bu hacker bilmeyen yoktur. Çocuk bazı arkadaşlarımız var bu hacker kötü falan diyor. Arkadaşlar ne yapayım, ben bu elimde varsa size göstermek isterim. Yani bakın nasıldır, nasıl değildir. Durun bir saniye.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bakalım kim Dead Rails oynuyor söylesin. Ona göre hareket yapacağım. Dead Rails'tan anlayan varsa yorumlara tartışırız. Bakalım nasılmış, nasıl değilmiş, benden fazla biliyormuş. Siz benden fazla bilirsiniz de ama ben bunu tam kaç sene önce başladım. Bir sene önce miydi? 9 ay önce. Çok seviyorum onu yani. Bağlantısı oldum. PUBG bıraktım bunun yüzüne. Haberiniz var mı? Vallahi PUBG bıraktım. Yani PUBG'de kaos atacağına gel burada sakin sakin dövüş. Arkadaşlar kusura bakmayın, boynum tutulmuş. Boynum sardığım için sesim kötü gelebilir. Ama hakkınızı helal edin. Hakkınızı yazsanın inşallah güzel bir video çıkacak. Ve detayları da göstereceğim. Önemli olsun. Yok ya, girerler. Bakın burada koyalım onu. Oho, girmeyecek artık. Tamam, lezzetli. Sence yok illa ki böyle yaparsın. Hadi neyse bas. Ne varsa bas. Şu an bitirmiş olur. 5 dakika ne hızlı oldu be. 5 dakika ne hızlı oldu be. Arkadaşlar video sayesinde bakıyorum 5 dakika. Sizin için inşallah 1 saat olmadan videoyu çekebilirim. Uzun videoları bazen çok sevmiyorsunuz da onu da ben biliyorum. Bir de siz biliyorsunuz. Ha bu arada madencilik neyi aldım? Önce arkadaşlar önü aha bak. Bak iyi insan lafın üstüne gelir. Bak. İstiyor kazma veriyor size, bir de başınızdaki şeyi veriyor. Başında bir şey var, ışık yapar. Ama ben heykel açtım, ışıka gerek yok. Hem de iki kömür beleşten veriyor. Onu ben çok sevdim. Ayrıca kafanıza böyle ışıklı bir şey koyuyor yani önünüzü görmek için. Ha, benim hacker'ım olduğu için <laughs> unutmuşum. Ama neyse ki efsane. Hakaret demiyoruz.
Biz yolumuza devam edelim de gece olmadan. Allah. Saat 9 olsa hemen gece oluyor amına ki. Oğlum yanında okul var. Yanında iyi video çıkartacağım, yükleyeceğim. Bakalım nasıl geleceksin yanınıza. Bakın Wi-Fi gücüne. Ping'e bakın. Bakın. Ki ya. Oraya taş atmayacağım. O kadar zombi var ya. Hepsini yeniyorsa. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız var VPN çalıştırabilmezse hemen otomatik ülkeye koyun. Ama arkadaşlar ülkeniz değiştirecek. Bu da bir sorun yaşatacak. Ama hiç önem vermeyin. Ülkeniz mi değişti? Hemen git, nasıl olurdu? Ülkeni bir de Irak yap yani. Mesela Türkiye'de yaşıyorsun değil mi? Ülkeye bakıyorsun, Türkiye'de aynı, nasıl diyorsun. Ama sen bir de Türkiye yapsan bir de olur yani, aynı şeyin döner. Eski haline döner. Mesela bakın köpekler de geldi önümüze. Allah Allah Allah. Kimse var mı etrafta, kimse yok. Gece mi oldu? Hadi hadi hadi. Oğlum hepsini be. Bir vuruşta aldık. Hemen doldurayım bir de yola koydum. Bu arada arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Başım. Hadi arkadaşlar basalım. O köy var burada. Yakınmışız lan. Aynen okey. Koş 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 koş. Oğlum köy gitti ya. Köy gitti ya. Of. Hadi neyse. Canım kalsın, kaçalım. Bulutlar yüzünden yukarıyı görmüyor. Sesi geldi. Aha, istediğim şey oldu. Korsan neydi adı, unuttum ya. Korsan mıydı lan? Ha, biri ölmüş, güzel. Biri ölmüş. Bu ne? Ha, küçüklerden. Küçük zombi. Gel. Gel. Arkadaşını çağırsana lan. Bakacağım. <laughs> Öldün.
Ah yerdi lan. Vur. Lan vur. Hayır. Ya korkuyorum. Hemen. Yok. Lan niye öldürdün? Lan niye öldürdün? Şerefsiz, niye öldürdün? Lan niye öldürdün ya? Götüme sok onu ya. Oğlum şerefsiz, niye öldürdün? Şansa bak arkadaşlar. Bu alttan değeri 250 dolar amına koyayım. Ölmeseydi 250 dolar ama hadi hadi, bu da para yapıyor yani, para değil de para yapıyor. Pierre. Oğlum niye böyle olmuş bu? Eskiden sadece adamlara vururdu. Ne olmuş lan bu güncellemeye sonra? Allah Allah. Nasıl öldü amına koyayım? Dur dur. Götüme sok. Götüme sok götüme. Oh! Ne vahşi bir tek buysa herif kazandım lan. Nerede? 150 dolarımız oldu. Hayırlısı. Bu ne? He, biliyorum bunu. Ona ihtiyacım var. Kaç? Onun da. Oo, 555. Alırız ya, alırız. Alır mıyız lan? Bilmiyorum ki. Sattım ya. Ne yapayım ki? Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben iyi لعبم şeyde.
Neyse.
Bakın bizim perdemiz işte.
Tamam arkadaşlar, pay edecek. Etmesi lazım. Daha durumda halledeceğiz abi ya. Halledeceğiz. Alayım mı onu? Yoksa bu ne lan? Ha, onu.
Bunun para kaldı la cebde. Ne kadar la bu, ne kadar? Baba. Ne kadar? Oha, ne kadar olmuş. Bunu da sattık arkadaşlar. Arabada model kaldı ama. Hayır ya, yanlış senden. Anne arkada var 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 var. Dedim ki her şey bende var. Ha. Oy 49. Mükemmel o, mükemmel o. Onlar arkada var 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 var. Var var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Bir mermi daha alıyorum. Ben kolaylıkla işimi bitiriyorum. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Onlar arkada var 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 var. Var. Dedim ki her şey bende var. Ki her şey bende var. Güzel, güzel arkadaşlar. Hem bunumuz oldu hem de yeleğimiz oldu, değil mi? Bakın gösteriyorum. Göstereceğim de nasıl çıkartacağım ama ne yapayım? Çıkar lan. Bir güzelce yelekimiz oldu. Benim ihtiyacım var mı? Yok gibi galiba. Yolda buluruz. Yolda buluruz. Bitmez mi? Bitmez ya. Çok yanlış yaptım galiba. Çok büyük yanlış yaptım. Hayırlısı. Aha. İyi buldum da ama bereketli. Ben kılıncımı çıkarttım. Ben böyle çava yok. Var mı? Geriye çıkmayız.
Bu iyi shotgun. Hadi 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 hadi. Yok ya, gece oldu. Burada. Oğlum zombiler geldi ya. Allah Allah. Ne yapacak?
Arkadaşlar, burada video bitiyor. Ben hızlıca kapattım. Haberim yok video çektiğimden. Hadi hoşça kalın, mutlu kalın.